Arkadaşlar merhaba. A 2'den küçük olmak üzere köklü ifadesini vermiş. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar kökün içerisindeki kuvvet ile kökün derecesi aynı ise kök kalkar. Yalnız bir şartımız var. Kökün derecesi çift ise bu mutlak değer içerisinde çıkacak. Kuvvetle kökün derecesi aynı ama çift olduğu için mutlak değer a eksi 2 olarak dışarıya çıkacak. Şimdi tek ise olduğu gibi dışarıya çıkacak. A eksi 4. Yalnız başında eksi olduğu için parantez içinde aldım. Aynı şekilde kökün derecesi ile içerideki ifadenin kuvveti aynı ise kök kalkar. Az önce de dediğimiz gibi çift olduğundan mutlak değer içerisinde çıkacak. 6 eksi 3a. A 2'den küçük bir sayı ise 2'den küçük bir sayıdan 2'yi çıkartırsanız negatif çıkar. Mutlak değerin içerisinde negatif olduğu için mutlak değerin görevi bunu pozitif olarak dışarı çıkarmak. İçerideki ifade eksiyle çarpıp dışarıya o şekilde çıkartıyorum. Diğerinde de eksi içeriye dağıtıyorum. Eksi a artı 4. A 2'den küçük bir sayı ise 3a da 6'dan küçük bir sayıdır. 6'dan 6'dan küçük bir sayı çıkardığımda pozitiftir. Olduğu gibi dışarıya çıkacak. Eşittir. Eksi a, eksi a da, eksi 2a, eksi 3a da, eksi 5a yaptı. 2, 4 daha 6, 6 daha 12. Artı 12. Eksi 5a artı 12 cevabımız Denizli olacak.